Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel, çok çıtı pıtı bir modelle geldim. Çorabımızın yapılışı çok basit, çok kolay. Böyle ve çok gösterişli. Bu modeli yelek, ceket, değişik modeller, değişik örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. İpimiz Nako Bonbon Lüks patik ipi. Şişlerimiz 2,5 numara. Modelimin yapılışı şöyle arkadaşlar. 2 tane düz örüyoruz. 2 tane düz ördüm. 2 ilmeğimi sağ tarafa doğru yönünü değiştirerek kesiyorum. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doluyorum. İkisini bir sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane ördüm. Sağ tarafa kesiyorum. İkisini bir. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. Sağ kesiyorum. Sola kesiyorum. Bir tane doladım. Sağ kes. Bir tane sağ kesim yaptım. Sola kesim yaptım. Bir tane ördüm. Şimdi sağ tarafa kesim yapıyorum. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. Tekrar kestim. İkisini bir, bir tane doladım. İkisini bir kesiyorum. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. İkisini bir sol tarafa doğru kestim. Şimdi arkadaşlar şöyle izah edeyim. Modelimizin üzerinden göstereyim. Şimdi iki tane ördüm. İki tane ilmeğimi ördüm. İki tane ilmeğimin yönünü sağ tarafa doğru kestim. İkisini bir ördüm. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. İkisini bir sol tarafa kestim.
Bir tane ilmek ördüm. Sağ tarafa kestim. İkisini bir. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir doladım. İkisini bir sola kestim. Bir tane ördüm. İkisini bir sağa kestim. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir doladım. İkisini bir sola kestim. Bir ördüm. İkisini bir sağa kestim. Bir doladım. Bir ördüm. İkisini bir sola kestim. Örneğimiz çok basit arkadaşlar. Şimdi bütün ilmeklerimi düz bir şekilde arka taraftan da düz bir şekilde örelim gelelim arkadaşlar. Modelimizin ön kısmında da örelim. Bir sıra, yani şöyle bir sıra işlem yapıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz. Şimdi düz örelim gelelim arkadaşlar. Modelimin ikinci sırasında tekrar bir tane ilmek örüyorum. İkisini bir sağa doğru kesiyorum. Bir tane doladım. Aradaki ilmeklerimi örüyorum. Bir tane doladım. Üçünü bir, üç ilmeğimi bir örüyorum. Yani üçünü bir kestim. Bir tane doladım. Yani şu ortada 5 ilmek olacak. Doladığımla beraber 5 ilmek olacak. Bir tane doladım. Üçünü bir kestim. Bir tane doladım. 1, 2, 3. Doladığımla beraber 4. Bir tane doluyorum. 5 oldu. 5 ilmeğim oldu arkadaşlar. Şurada 5 ilmek. Bir tane doladım. Üçünü bir kestim. Kestikten sonra her kesimde sonra ve önce doluyoruz arkadaşlar. Doladım. Aradaki ilmeğimi ördüm. Yani 3 ilmek vardı. Doladığımla 4. Bir tane doluyorum 5. İkisini bir ördüm. Tekrar kenarda bir tane ilmeğim var. Onu da ördüm. Bakın modelim yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şimdi bir sıra düz işlem yapmadan arka taraftan da örelim gelelim. Bakın model kendini göstermeye başladı. Şimdi şu örneğimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Şurayı kapatacağız. Şu modelimizin şurasında açacağız. Yani burayı 5 ilmek yapacağız. Burayı 1 ilmek yapacağız.
Yani mantıken böyle. Bakın bunu kapattık. Şurayı kapattık. V şeklimiz kapattık. Şimdi diğer baklava dilimi gibi olacak. V şeklinde olacak. İlmeklerimizi kapatacağız. Şimdi şu ilmeğimizi iki sırada, yani şimdi ilk sırada 3 ilmeğe düşüreceğim. İkinci sırada tek ilmeğe düşüreceğim. Burayı da 5 ilmeğe çıkaracağım. 2 sırada. Yani şimdi şurası, şu ilmeğimiz tek. Bunu 3 yapacağız. Sonra 5 yapacağız. Şurayı da tek tek ilmeğe düşüreceğiz. Şimdi bunu yapmak için kenar ilmeğimi 2 tane örüyorum. 2 ilmeğimi ördüm. Doladım. Çünkü bir diğer ilmeğimin temelini atıyoruz burada. Bir ilmek doladım. 2 ilmek sol tarafa doğru kestim. Ya bu çünkü böyle bir baklava dilimi gibi olacağı için. Şimdi bir tane örüyorum ortada. Diğer iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bakın bunu diğer sırada da tek yapacağız. Şimdi 3 ilmeğimiz oldu. Burada tek ilmeğimiz var. Bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane doladım. 2 ilmeğimi bir ördüm. Bir tane ördüm. 2 ilmeğimi kestim. Sağ tarafa doğru. Bakın modelimiz böyle kapanacak. Diğer bir sırada. Şimdi bu sıramızda da tekrar bu modelimizde bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane doladım. İkisini bir sola doğru kestim. Bir tane ördüm. Sağa doğru kestim. Bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane doluyorum. İkisini bir kesiyorum. Bir tane örüyorum. İkisini bir kesiyorum sağ tarafa.
Bu kenardaki ilmeğimi de bir tane doladıktan sonra ikisini bir örüyorum. Bakın şöyle modelimiz kendini göstermeye başladı. Çok gösterişli oluyor, çok güzel oluyor. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar, örün, sipariş alın. Kız çeyizlerine örelim. Arka tarafta düz örüyoruz. Bir sırada modelimizin üstünden düz örüyoruz. Sonra geliyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimizi kapatıyoruz. Şurayı kapatıyoruz. Şu baklava dilimi modelimizi kapatıyoruz. Yani şöyle 3 ilmeği bir keseceğiz. Yan taraftakini çoğaltıyoruz. Yani şöyle göstermek gerekirse bakın. Şimdi şu ilmeğimizi kapatıyoruz. Bu ilmeğimizi, modelimizi, bu modelimizi kapatıyoruz. Üçünü bir toplayacağız. Şöyle üçünü bir topluyoruz. Bu modelimizi açıyoruz. Yani biri kapanırken diğer modelimizi açıyoruz. Şimdi hemen şuradan 1, 2, 3 ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane doluyoruz. 3 ilmeğimi 1, üçünü birden örüyorum. 3 ilmeğimi kestim. Bakın. Şimdi bir tane doladım. Diğer ilmeklerimi ördüm. Bakın. Bir tane doladım. Üçünü bir kestim. Bir tane doladım. Diğer ilmeklerimi düz ördüm. Bir tane doladım. 3 ilmeğimi bir kestim. Bir tane doladım. Diğer ilmeklerimi düz ördüm. Bir tane doladım. Üçünü bir kestim. Bir tane doladım. Kenarda 3 tane ilmeğim oldu. Onları da ördüm.
Şimdi bakın arkadaşlar, çok şurada ilmeğim kaçtı. Basit, kolay ve çok gösterişli. Yani herkesin örmesini isterim. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok zevkli, yani ürekli. Üremesi çok kolay oluyor. Modelin nasıl başlayıp nasıl bittiğimizi anlayamıyoruz. Herkese tavsiye ediyorum. Çok tatlı bir model. Şimdi bu şu kapattığımız sırayı, şurayı buradan 5 tane ilmek olana kadar yanlardan artıracağız. Şu ilmeklerimizi bir tane olana kadar keseceğiz. 5 tane bir ilmekten 5 tane olana kadar iki sırada bunu çoğaltıyoruz. Şu 5 ilmeğimizi kapatıyoruz. Bir ilmeğimizi 5'e çıkarıyoruz. Yani modelin mantığı bu. Tekrar düz bir şekilde örüp gelelim arkadaşlar. Şu modelimizin üstünden ve arka taraftan düz bir şekilde örelim. Şimdi modelimize devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, çıktı. Bir modelimizi bitirdik. İkinci sıramızda tekrar 1 2 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi kesiyorum. Kenarda bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum. Bir doluyorum. İkisini bir kesiyorum. Bir doladım. Pardon, dolama yok. Bir kenarda dolamıştım. Bir tane ördüm. Yani ikisini bir ördüm. Bir tane ördüm. İkisini bir sağa kestim. Bazen şaşırtıyoruz arkadaşlar. O kadar olur. Bakın şu. Şimdi şunun gibi yapıyoruz. Yani bu modelin aynısını buraya uyguluyoruz. Şöyle üçünü bir toplayacağız bir sonraki sırada. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Burayı çoğaltıyoruz şimdi. Şu tek modelimi kenarlarından artırıyorum. Bir tane doladım. İkisini bir kestim. Bir tane ördüm. İkisini bir sağ tarafa doğru ilmek yönünü değiştirerek kesiyorum.
Bir tane doladım. Bir tane ördüm. Bir doladım. İkisini bir kestim. Bir tane ördüm. İkisini bir sağ kestim. Bir sola kesiyoruz, bir sağa kesiyoruz ki V şeklinde olsun diye. Bir tane doladım, bir tane ördüm. Bir doladım, iki kestim. İlmeğimizin, ipimizin katı açılabiliyor bazen. Açılmamasına da dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar bakın. Böyle. Bir sonraki sırada kapatacağız. Şu 3 ilmeği birden keseceğiz. Kenarlardan artıracağız. Evet, bir sıra örüp gelelim arkadaşlar düz şekilde. İkinci modelimizin şu birinci modelimizde arkadaşlar. İkinci modelimizin son sırasındayız. Kenardan bir tane ilmeğimi ördüm. İkisini bir sağa doğru kesiyorum. Bir tane doladım. Bir tane, 2 ve 3 ördüm. Bir tane doladım. 3 ilmeğimi birden kesiyorum. Bir tane doladım. 2 ilmeğimi, şu 3 oldu. Ve bir tane doladım. Yani şu ilmeği bir sonraki ilmeğimizin baklava dilimi oluşturmak için şu 5 ilmeğimizi yapmış oluyoruz. Şimdi üçünü birden kestik. Bir tane doladık. Bir tane doladıktan sonra 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Üçünü birden kestim. Bir tane doladım. Diğer ilmeklerimi düz ördüm. Bir tane doladım. Kenarda 2 ilmeğimi kestim. Bakın. Şimdi yapmış olduğum işlem daha iyi görünüyor arkadaşlar. Bakın şurada Şu bir alttaki örneğimizin aynısını burada yapmak için bu ilmeklerimizi çoğalttık. Şu örneğimizin ilmeğini kapattık. Diğer ilmeğimizi açtık. Diğerini kapattık. Yani modelimizin birini açarken birini kapatıyoruz. Bu modelimizi kapattık. Diğer modelimizi açtık. Yani sıralı model, birbirini takip eden örnek. Çok kolay. Yapanlara kolay gelsin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol tuşuna dokunursanız çok memnun olurum. Yorum ve beğenilerinizi de merak ediyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Diğer güzel modellerde buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.